Herkese merhaba. Ruh Rehberine hoş geldiniz. Kanalımın video içeriklerinde bazı değişiklikler olacağı için şimdi sizlere öncelikle bu detaylardan bahsetmek istiyorum. Önümüzdeki süreçte sorularınıza yanıt olabileceğine inandığım bu açıklamaları izlemenizi öneririm. Öncelikle şimdiye dek her ay yayınladığım on iki burç için spiritüel gelişim rehberliği videolarınızın içeriğini biraz zenginleştirip adını da içeriğe uygun olacak biçimde değiştirdim. Bundan sonra videolarınızın yeni adı on iki burç için bütüncül ruh yolu rehberliği olacak. Buradaki bütüncül ya da holistik kavramı beden, zihin, ruh bütünlüğünün sağlanmasını ve spiritüel gelişim için ruhun birlik bilincini içselleştirip yüksek bilinç seviyelerine tekamül edecek farkındalığa ulaşmasını anlatır. Kanalı takip ediyorsanız bir süredir ay burcunuza özel olan yeni ay ve dolunay videoları yayınladığımı da görmüşsünüzdür. Bu videoların içeriği de ruh yolu videolarına katıldı. Yani artık bütüncül ruh yolu rehberliği videolarınız güneş, yükselen ve ay burcunuz için izleyebileceğiniz videolar haline getirildi. Bu içerik, yani yeni ay, dolunay videolarında incelediğim rehber hayvanlarınız da bundan sonra artık aylık videoların içerisinde yer alıyor olacak. Beğeneceğinizi umarım. Peki yeni ay, dolunay videolarının içeriği taşınıyorsa o videolara ne olacak diye sorarsanız kafamda birçok fikir olmakla birlikte henüz netleşmediği için şu anda çok bir şey söylemek istemiyorum sizlere. Belki her ay farklı videolar yayınlayabilirim. Dönüşümlü olarak yayınlayabileceğim, belki sürekliliği olmayan videolar olabilir. Yeni ay, dolunay videoları yayınlayabilirim ya da yeni ay ve dolunayı ele almadan belki tamamen farklı bir içerikle de video yayınlayabilirim. Sizin ne düşüneceğiniz de elbette ki önemli olacak bu yeni video serilerinde. Hedefim her zaman yenilikçi ve gerçekten faydalı olacak içerikler üretmek oldu sizler için. Umarım seversiniz çünkü bunlar sizin videolarınız. İyi seyirler diliyorum şimdiden ve YouTube ailem olduğunuz için her birinize çok teşekkür ediyorum. Hadi şimdi videomuza geçelim. Merhaba sevgili akrep, yükselen akrep ve ay burcu akrep olanlar. Ruh Rehberinde Mayıs iki bin on dokuz Akrep Burcu Bütüncül Ruh Yolu Rehberliği videonuza hoş geldiniz. Şimdi ilk üç kartınızı belirleyerek başlayalım ve bakalım nasıl etkiler var sizler için. İhtiyacınız olan tüm diğer bilgiler videonun altında açıklama bölümünde zaten mevcut. Şimdi bakalım, görelim kartlarınızı.
Birinci kartınız, ikinci kartınız ve üçüncü kartınız. Evet, on üç numaralı kartla başlıyoruz. Odak spiritüel etkiyi gösteren kart bu. Ay boyunca akan ana enerji kartı ve sisi temizle diyor. Bu belirsizliklerin netleşmesiyle ilgili önemli bir süreçte olduğunuzu anlatıyor bize. Odak spiritüel etki kartı bu. Ay içerisinde sizin için belirsiz olan her türlü konuyla çalışabilirsiniz. Daha bilinçli hale gelmek adına ve belirsizliklerin içerisinde de kendinizi daha güvenli hissetmeye çalışmak, daha doğrusu varlığınızın bunun gerçekleşebilmesi için gelişiyor olduğunu görmek de çok önemli ki hemen bu noktada spiritüel rehberliğinizi paylaşarak biraz daha detaylandırmak istiyorum. Tekerlekli patenlerle üzerinde durulması oldukça güç olan bir zeminde çok iyi dengede duran ve sadece dengede durmakla kalmayıp hızla ilerleyebilen birinin görüntüsüydü bu. Ve bu rehberlik ruhunuzun bazı konularda tekamülen, tabir yerindeyse ince ayarlar yapma becerisi kazandığını anlatıyor. Bu yüzden bu deneyim paha biçilemez. İşte sisi temizlemek, belirsizliklerin içerisinde kalma becerisi kazanmak bununla bağlantılı. Siz çok daha net görebilmekle değil, belirsizliklerin içerisinde kendinizi güçlü hissetmek ve bu belirsizliklerin içerisinde yine ruhunuzun farkına varmak, özünüzle buluşmak ve ne olursa olsun etrafınızda sizin dengenizi boz, bozabilecek bunların her biriyle mücadele etmek hakkında gelişiyorsunuz. Her şeyin net olmasını beklemek de aslında egosal bir ihtiyaç. Akışın içerisinde ihtiyacınız olan şeyler zaten size sunulur ve o esnada eğer sis içerisinde olmaksa sizin için uygun olan, ruhunuzun tekamülü için gerekli olan, öyleyse o sisin içinde de güvenle oturabilmek önemli ve sisin içerisinde görebilmek önemli. Yani kalbinizin gözüyle görebilmek önemli. İşte ruhunuz bu konuda gelişiyor ve Mayıs ayı bu anlamda sizin için çok önemli. Çünkü daha biraz önce söylediğim gibi ince ayarlarla ruhunuz gelişiyor. Nasıl hareket edebileceği konusunda, nasıl daha sezgilerini geliştirebilecek noktaya ulaşabilir, bununla ilgili güç kazanıyor, farkındalık kazanıyor. İkinci kartla devam ettiğimizde sevgi diliyle konuş diyor kartınız. Bu evrensel desteği gösteren kart, pozitif enerji kartı ve sevgi diliyle kendinizi ifade edebilmek, evet, kalp merkezinin açık olması ile ilgili, sezgilerle bağlantıya geçmekle ilgili, boğaz çakrayı sağlıklı kullanmak, üçüncü gözün daha aktif hale gelmesiyle ilgili.
Yani kalp bir köprüdür ve onun üzerindeki çakraların sağlıklı çalışması ile ilgili her şeyin merkezinde sevginin olduğunu görebilmekle ilgili. Bunun için de olanı kabul etmek çok kıymetlidir. Olanın sizin için en yüksek hayrınız için gerçekleştiğini gördüğünüzde sevgi merkeziyle bağlantıya geçersiniz. Bu yüzden bu ay kartlarınız ve rehberlikleriniz ve bu ayın enerjisi çok kıymetli. Üçüncü kartınız hayır de diyor. Bu, bakın bu da sınayıcı enerjiyi gösteren kart ve ihtiyacınız olmayan ya da yapmak istemediğiniz şeylere hayır diyebilmek hakkınızdır diyor. Bunun için de kendi haklarınızı savunun. Yani yaşam yolunuzla uyumlu olmayan, sizin inançlarınızla uyumlu olmayanı kabul etmek zorunda değilsiniz diyor. Ve aynı zamanda bu reddetmek anlamına gelmiyor bir anlamda. Yani enerjiyi reddetmek anlamına gelmiyor. Özgür iradenizle seçiminizi yapıp hayır demek farklı bir şey. İçeride hiçbir enerjiye ya da farklı görüşe açık olmamak başka bir şey. Burada tüm enerjilere açık olun. O anın içerisinde olanı görün. Siz sev-, sevgi merkezinden bakın ve bunların içerisinde yargılamadan enerjiyi ya da seçimleri ya da insanları kendinize uygun olanı seçin ve uygun olmayanı gönderin diyor. Bu sayede ruhunuz sağlıklı olanı daha rahat seçebilecek. Karmaşanın içerisinde netlik bulabilecek. Bu size uygun olmayan insanlarla da aranızdaki bağları kesebileceğiniz bir süreçte olduğunuzu söylüyorum. Bunun da sağlıklı sevgi merkezinden ve karşınızdakine zarar vermeden yapılması önemli eğer gerekli olur ise. Ve şimdi hemen Ay burcunuz için bir kart seçeceğim. Çünkü böylece daha derin duygusal dünyanızla bağlantıya geçebilmiş olacağız. Biraz daha detay alabilmiş olacağız. Sonuçta bu çok genel bir değerlendirme. Bazılarınız da uymayacaktır. Ama önemli olan kalbinizi açarak ihtiyacınız olanı almaya niyet etmek. Bakın, cesur ol ve ilk adımı at diyor. Evet, rehberliğinizdeki gibi ihtiyacınız olan adımları atabilmek adına cesur hareket edebilecek bir süreçtesiniz. Çünkü o dengeyi sağlamakla kalmayıp ilerleyebilecek beceriler de şu anda sizin içinizde var ve sizin yakınınızda hatta bazı güçlü fırsatlar da var. Ve ilk adımı atabilecek noktadasınız. Kendinizle ilgili iyi seçimler yapabileceğiniz bir süreç bu. Bu zamanı verimli değerlendirin ve eğer kendiniz için uygun olan ise bir adım atın, bir girişimde bulun. Uygun olmayan enerjiler var ise yine uzaklaşmak ya da uzaklaştırmak konusunda da sağlıklı adımlar atın. Yine sevgi merkezinden diyor.
Şimdi melek ve rehberlerinizin desteğini görebileceğimiz, spesifik bir mesaj alabileceğimiz kartınızı da belirleyelim. Bakalım o kart ne söylüyor. Bakın, aydınlanma meleği otuz üç numaralı kart muhteşem. otuz iki numara burada ve otuz üç numarada burada sevgi merkezinden hareket ederek varlığınızın çok daha sağlıklı hale gelmesiyle ilgili sis ve aydınlanma. Sisin ortadan kalkması ile birlikte netleşecek olan şeyler zamanı geldiğinde görülecektir. Aceleci olma ve bu süreçte o sisin de keyfini çıkar. Çünkü belirsizliklerin içinde ruhun çok gelişir ve kendin için en sağlıklı olanı seçebilecek bir noktaya gelirsin bu sayede. Zor olanla mücadele edebilmeyi öğrenirsin diyor. Rehberliğiniz zaten bu konuda çok becerikli olduğunuzu söylüyordu. O patenleri hatırlayın. Şimdi hayvan rehberinizi görebilelim isterim. Bunun için de hemen kartınızı belirleyelim bakalım. Nasıl bir mesajı var ve hangi rehber hayvan eşlik ediyor size görelim. Evet, bakın Kanarya kendi şarkını söyle diyor. on iki numaralı kart. Çok güzel. Burada da on iki numara ve on üç numara var. Yine bir devamlılık söz konusu. Kendi enerjinizi ifade edebilmek için bu boyutta varlığınızın kendisini sevgiyle dillendirebilmesi önemli ve şarkıyı söylemek ruhunuzun şarkısını söylemek demek. Sevgiyle, sevgi diliyle kendinizi ifade ederken ihtiyacınız olmayanların gitmesi kolaylaşır. Yeni adımlar atmak mümkündür. Belirsizliklerin şifası mümkündür. Siz yeter ki içinizde o gücün olduğunun farkına varın. Bunun bilinciyle hareket edin. Kanarya rehber hayvan meditasyon yapıp daha derinden etkileşime geçebileceğiniz rehber hayvanınız ve size çok yardımcı olacaktır bu süreçte enerjinizi en iyi biçimde ifade etmek için. Onu imgeleyerek, kartı imgeleyerek, avuç içinize rehber hayvanınızın adını yazarak çalışabilirsiniz. Şimdi renk kartınızı belirleyelim. Bakalım hangi renk eşlik ediyor çalışmanıza. Renklerin bilgeliğini de görerek devam edelim. Biraz daha detay almış olalım. Evet. Altın, bolluğu çek diyor. Bakın yirmi bir numaralı kart.
Bu da yine sis kartı ile bağlantılı belirsizliklerin şifalandırılması ile ilgili çok yardımcı olacak ve ruhun güzel yanlarının parlamasını sağlayacak renklerden biridir. Tıpkı rehberliğinizdeki gibi siz aynı anda birçok şeyle baş edebilme becerisi taşıyan bir süreçtesiniz. Aynı anda birçok şeyle baş edebilecek bir beceriyi güçlü biçimde içinizde tutuyorsunuz ya da ve bu enerjiyle, bu renkle çalışarak o enerjinin güçlenmesi mümkün. Sisin içerisinde güvende olmak demiştik. Hiç enerji kaybetmeden dışarıdaki koşullar ne olursa olsun içeride merkezde kalmak için bu renkle meditasyon yapmak, bu rengi bir biçimde soluyarak titreşiminden faydalanmak çok yardımcı olabilir sizlere ay içerisinde. Son olarak da öneri ve sonuç kartınızı belirleyerek çalışmanızı tamamlayalım sevgili akrepler. Bakalım bu son kart nasıl tamamlayacak bu güzel çalışmanızı. Görelim kartınızı. Evet, bakın ağaç diyor, köklenme kartı. Muhteşem. O spiritüel rehberliğe götürüyor yine beni, tekerlekler. Yolda onların üzerinde çok güçlü bir biçimde zemin ne olursa olsun yola devam edebilmek. Köklerinizin çok sağlam olduğu ile ilgili, bir ağaç gibi güçlü olmakla ilgili yine ağaç ve yine ağaç teması var aslında burada da. Ve gücünüzü derinden keşfedebilirken bu zaman diliminde nasıl bu gücü verimli bir biçimde hayatınızın tüm parçalarını dağıtabilirsiniz? Bunu öğrenebileceğiniz bir zaman diliminde olduğunuzu söylüyor kart. Bu sonuç sizin için olası diyor. Bunun için tüm enerjilerin bir arada değerlendirilmesi kıymetli. Umarım bu süreci çok güzel deneyimlersiniz. Beni izleyen her birinize çok teşekkürler ve kabul edenleriniz için tüm sevgim sizinle olsun. Hoşça kalın.